...kanunlar dahilinde, nizamlar ölçüsünde, memleketin emniyetine destek olarak çalışıyoruz. O delikanlı ne diyor biliyor musunuz? İslam'ı anlattım ben şöyle, birkaç kelimeyle başladım konuşmaya. Bana bak dedi, hoca mısın, ne, nesin sen dedi. Öyle bir galiz, hakir bir kelime. Hoca mısın, nesin diyor, bana bak diyor. Şu İslam, İslam deyip durma. Şeriat, meriat sakın. Bana bunları aşılamaya katmayasın ben şeriatın ve İslam'ın ne olduğunu biliyorum dedi bana. Bakın şimdi ne olduğunu biliyorum. Nasıl biliyorsunuz dedi. ben gayet yumuşak. Yumuşak davranacaksın. Böyle sert davrandım olmaz. Nasıl biliyorsun dedi? Efendim dedi, senin Kur'an dediğin, e, senin şeriat dediğin, senin İslam dediğin, senin Muhammed Mustafa dediğin, pekala aleyhissalatü vesselam. Nedir biliyor musun diyor, nedir dedi? para babalarının diyor, zenginlerin, kapitalistlerin, zenginlerin sermayesini ve parasını muhafaza edebilmek için fakir fukaranın elini ve kellesini kesen çağdışı, rezil bir nizamdır diyor bana. Bak İslam demek, şeriat demek, zenginlerin, hırsızların, kara borsacıların, yağmacıların, para babalarının parasını muhafaza etmek için fakirin elini kesen, zalim, kâr rezil bir sistem bu İslamiyet diyor. Anlıyor musun? Ne kadar tersine, cemiyete bakıyor İslam mıdır diyorlar. Kitabını okumuyor ki. Kitabını okumuyor İslam'ın. Ve ona dedim ki hayır kardeşim, hayır hayır hayır. O kadar korkunç bir yanlışın içindesiniz ki tam tersine, İslam'ı tersine anlamışsınız. Ve size tersine anlatmışlar. Nasıl dedi? Bir dakikamı dinler misin dedim. Bir dakikamı dinledi adam. Dedim ki tam tersine, İslam zenginin malını muhafaza ve müdafaa etmek için fakirin elini kesmez. Tam tersine fakirlere zekatını ödemeyen zenginlerin kellesini keser. Tam tersine diyor? Tam tersine ödemiş herif ya. Bak Hazreti Ebu Bekir Sıddık ne diyor? Vallahi le ukatilenne men ferraka beyne salatı ve zekati. Açık efendim. Vallahi diye başı Ebu Bekir Sıddık, İslam'ın birinci devlet başkanı, halife. Biliyorsunuz o zaman bir hadise meydana geldi de, Ebu Bekir Sıddık bu sözü o zaman söyledi. Kabilelerden birkaçı geldiler, dediler ki Ya Emir-el Müminin, ey devlet başkanı Ebubekir dediler, biz falanca kabileyiz, çok da zengin ve çok da büyük bir kabile, Arabistan yarımadasında evet biz dediler Müslümanız kelime-i şehadet getiriyoruz. Beş vakit namaz da kılıyoruz. Senede bir ay oruç da tutuyoruz. Ömürde bir sefer Beytullah'ı ziyarete de geliyoruz. Ancak dediler biz zekat vermek istemiyoruz dediler. Resmen teklif ediyorlar Ebu Bekutlu'duk. Biz zekat vermek istemiyoruz. Evet bunu duyar duymaz işte bu sözü o zaman söyledi Ebu Bekir bu, bu, İslam tarihine mi mukadredir? Vallahi <laughs> le ukatilenne. O kadar teykitli, o kadar teminli konuşuyor ki Ebu Bekir. Devlet başkanı sıfatıyla konuşuyor. Men ferraka beyne salati ve zekati. Namaz kınıp da zekatını vermek istemeyenlerin vallahi üzerine asker sevk hepsini teker teker öldürürüm buyuruyor. Hadise bu fakirin elini kesmek yok. Evvela zengin sınıfı ıslaha çağırır, zekatını ister, bütün memlekette yoksulluğu önlersin, memlekette bir tek işsiz kalmaz, memlekette bir tek yoksul kalmaz, o zaman belki bu hususu düşünebilirsin. Yoksa el kesmek giden bir demir olmaz. Bakın bir hadise, Ya anlattım o arkadaşa. Tevkalade anarşizme kaymış olan o delikanlıya da bir hadiseyi İslam tarihi anlattı ve ona adam sustu kaldı ve hızı kesildi. Hayret dedi, ben böyle şey duymadım ama bakayım bir inceleyeyim filan dedi adam nasıl. İnceleyeyim diyor. Hazreti Ömer devrinde, Hazreti Ömer devrinde bir hadise. Eshab-ı kiramın büyüklerinden Hatib ibn Belta namında mukaddes mübarek bir sahabi. Hatib ibn Belta. Bedir'de şehit olmuş büyük bir sahabi. Onun çocukları yetim kalmıştı. Hatibin çocukları. Beş tane çocuğu yetim kalmış. Hatibin şehit olmasından sonra geriye kalan hanımı da bir başkasıyla evlenmiş. Beş tane çocuk yetim kalmış, öksüz kalmış, evde perişan. Ve büyük bir sahabinin çocukları olduğu için kimseye de dertlerini aşamamışlar. Dilencilik yapamamışlar, bir şey isteyememişler. Halife Ömer'e bile çıkamamışlar, utanmışlar. Utanmış efendim, Müslüman utanır, dilenmesen mi sayıp İslamiyet'te. Bir devlet vatandaşını dilendiremez. İslam devletinde kimse dilenemez. İmkansızdır bunu. Tek kelimeye imkansızdır. Efendim, dilenememişler. Öyle aç ve perişan kalmışlar ki Hatib İbni Belkan'ın çocukları. Öyle perişan kalmışlar ki üst üste beş gün yiyecek namına bir yere bulamamışlar. Cihan tarihi bunu tespit, İslam tarihi tespit ediyor, açın okuyun ve daha husus bu meseleyi Seyyid Kutup, şehit olan Seyyid Kutup öyle anlatıyor ki insanın gözlerinden pırıl pırıl akıyor ya. Yani. Ne hadisedir ya Rabbi. Beş gün üst üste bir çöp bulup yememişler, sonunda çaresiz kalmışlar ve aynı mahallede bir Müslümanın devesini çalmışlar, deveyi deveyi çalmışlar, kesmişler, derisini, yüzük etini yemişler. Devenin sahibi de yapma bir sahibi var. Aramış, incelemiş, bakmış ki Hatribi bir Belta'nın çocukları deveyi çalmış yemiş. Mesela meydanda, suçlu da meydanda zaten. Hemen Hazreti Ömer'e çıkmış devenin sahibi. Ya emir el müminin ben davacıyım. Hatribi bir Belta'nın çocukları deveni çaldı, kesti, yedi. Hırsızlık vakası vardır. Davacıyım, tazminat ve hukukun yerine gelmesini istiyorum. Ömer'ül Faruk çağırmış hemen çocukları. Evlatlarım siz mi yaptınız bu şenaati, bu sirkati? Evet efendim demişler, biz yaptık. itiraf ediyorlar. Hemen bunlara İslam hukukunun ortaya koyduğu el kesme cezasını hemen tatbik etmeye koyulmuş Ömer. Hadise meydanı, şahit mahit meydan, itiraf ediyorlar. Hemen hadiseyi o günkü kadi, İslam hakimi, İslam kadisi, hakim haber alıyor İbni Kesir namında bu mukaddes bir insan. Büyük allame, büyük İslam hukukçusu İbni Kesir geliyor. Ey Ömer diyor, işittim ki hatibin çocukları bir kat yapmışlar hırsızlık ve ceza veriyormuşsunuz doğru mu? Evet diyor. Ben düşündüm Hatib'in çocukları kolay kolay hırsızlık yapmaz. Bir araştırma yaptınız mı, bir soruşturma yaptınız mı, bir tahkikat komisyonu kurdurdunuz mu? Hayır diyor, ne lüzum var? İftiraf ediyorlar diyor. İbni Kesir der ki Ömer, Ömer! Ben araştırma yapacaksın. Niçin bu adamlar, niçin bu çocuklar bu deveyi çaldılar bakayım? Tahkikat istiyorum. Bir tahkikat yapılıyor ki beş gün aç kalmışlar beş gün bir çöp bulup yiyememişlerdir, çaresiz hırsızlık yapmışlardır. Ve Ömer hemen vazgeçiyor, büyük İslam hukukçusu İbn Kesir diyor ki, Ömer ey emir el müminin bu tahkikatı yapmadan, bu zarureti tespit etmeden onların elini kesseydin ben de senin elinin kesilmesine vallahi tekvam edecektim diyor. İslam budur. Hemen el kesmek yok, ne kelle kesmesi böyle. Neyi kesiyorsun sen? Bir memlekette yoksulluk, fakirlik İşsizlik varken o memlekette kimse ki elini kesemez. Evvela işsizlik kalkacak. Evvela yoksulluk kalkacak. İslam'ın nizamı bunu emrediyor. Evvela zenginin zekatını temin edersin. Ortada bir tek fakir kalmaz. O zaman ceza vermeye başlarsın. Yoksa bir düğünde bir gecede bin lira para ödenecek. Efendim o gece düğünde şarkıcıya 200 bin lira para ödeyeceksin. Gelinin sırtına 100 binlik gelin gündüreceksin. Bu memlekette fakire ceza vereceksin. Yok şey. Böyle şey kabul etmez İslamiyet. Ve anlattım bunu o sosyalist midir nedir? Anlattım vallahi solunu kesildi ve sustu kaldı. Biraz araştırayım ben size geleceğim dedi adam. Bakayım ne zaman gelin. İslam'ı mı bunlar? Tersini anlatmışlar. Efendiler ve bir mesele külli olarak ele alınır. Öyle kıyısından, köşesinden meseleyi ele almakla hiçbir mesele halledilmez. Düşünebiliyor musunuz? Yine